Bile bunun yanında solda sıfır kalır iki tane ver lan.
Ver.
Nerede papaz varsa yüzünü şarlayın.
<laughs> Küfür etme diyoruz ya.
He, eski küfürbaz ayrı.
Git şöyle ileride gezerek çek.
Papaz şimdi Allah için şunu çeksin papaz amca.
Şuraları.
Şeh, şeh.
Papaz ne oluyor? Papaz efendi bir şey gel.
Bu horoz kaç taklayla oynuyordu amca?
otuz sekiz taklayla
Ya senin şey gel.
Amcanı konuştur amcanı.
yüz metre gidiyor.
Amca şu kuşlarını bir tarif etsene abi, anlatsana.
Havada kuş var mı?
Abi
Kardeş bunların soyu nereye de eski kirlilere dayanıyor mu?
bunların soyu,
Amcamı çek.
Bunu çeksin.
bozların soyu hemen hemen kırk kırk beş senedir bizim elimizde. Ben gerçek söylüyorum.
Hangisi kırk beş senedir la?
Şu kuşlar bozlar.
Bari yalan atıyorsan düzgün at la.
Şu mu?
He. He he.
Damızlık boz mu?
<laughs> Hasancan.
Bozların soyu kırk beş senedir bizde.
Bizi çek Hasancan. kırk beş sene.
Ama bunların içinde böyle
<laughs>
kırk beş.
yalakalardan alınma kuşlar da var. Bir tane yalaka var. Milleti kandırıyor.
kırk beş senelik.
Osmanlı'dan mı kaldı bunlar? He?
Milleti kandırıp kuş satıyorlar.
Ya bir sus ya.
Benim sattığım kuşlarımın yavrusu diyorlar.
Ve
Yok Ömer abimle ortaktık, ayrıldık, kuşları sattık.
geri barışsın.
He bak.
Hangi boz? Şu boz mu?
Hep yalan
He.
Şu mu?
söylüyorlar.
Çek çek. Amcanı çek amcanı.
Hep yalan söylüyorlar. Hiçbirisi kendi kuşları değil.
Kuşçu zaten yalancıdır. Sen bak o,
Konuş.
Ha, yetmiş senelik soy diyenler, yüz senelik soy
olaya kırk beş sene önce diyor.
Konuş Kafer.
diyenler. yüz senede dedelerinin, dedeleri ölmüş, ebelerinin üstünden kaç kişi geçmiş?
E bunlar nasıl kırk beş senelik o zaman?
kırk beş senedir o
Hangisi lan kırk beş senelik? Bir tane kırk beş yaşında kuş göster bana.
Şu boz.
kırk beş
Şu amca.
Lan bunların ta torunların torunlarını aldı bu.
senelik kuşun soyu.
Kafer'i gör, kaç yaşındasın kurban? altmış altmış dört yaşında adam. kırk beş sene evvelisi on yedi yaşındaydı.
Hasancan. Kim?
Ha.
Kafer amcan ama senin yalan söylediğini konuş Kafer.
Bunların içinde
Bunun yalan söylediğini söylesene, konuşsana kardeş.
bo bozlardan soyu o.
<laughs>
Bu bozların içinde dumanlılar da var. Aynı soya girer.
Ha.
Kafer ne diyorsa odur abi.
Bir kısımda kızıllarım var. Onlar da hemen hemen kırk seneyi aşkındır.
Allah için kapıda bir de hayırlı Ramazanlar arkadaşlar.
Ama da yok.
Ben pek konuşmayı da beceremem ama bu Gafer arkadaşımızın e, kırk beş senelik soyu falan var.
kırk beş senelik.
Ayrı so soylar da var. Ben de buraya yaklaşık burada doğdum, burada büyüdüm, evim de buraydı. elli senedir gelirim giderim, kapıda bir tane oynayan görmedim.
E. <laughs>
Ama gerçekten soyu güzel olan, <laughs> soyunu güzel beslediği kuşlar var.
Var, yirmi sene önce oynuyorlardı şimdi. on beş sene önce vardı burada kuş.
<laughs>
Gene var oğlum.
Nerede var la?
Gene var.
Hadi ben yine bir iki tane kuş verdim de hadi yine yine iyisin ha, iyi tarafıma denk geldin.
Yeme He, doğru. Doğru. Babana verdim kuşçu yaptı.
Yok ya.
Oğluna kuş verdim kuşçu yaptı.
O zaman vardı kuşu.
He.
O zaman vardı abi.
Vardı. Var, dumanlı kirliler, kirliler vardı.
Boz dumanlı kirli dişiyi verdim kuş oynattınız.
Ben uçuruyordum. Dumanlı kırkanatı vardı.
Sana verdim boz dumanlı yavrularını oynattı.
Vardı.
Lan kuşların anasını ben verdim sana, ben verdim.
Aa,
Bak Gaffar amcan doğru söylüyor. Sen nerede?
ben sen,
Dünyada yoktun.
Lan yok şimdi bozbeneklerin anasını diyor.
ben senden kuş almadım.
Ben onu bilmem. Bu, bu papaz iyi doğru söylüyor.
Ben verdim ben ben.
Ben senden kuş almadım.
Vallahi doğru söylüyor bak.
Ben senden kuş almadım.
He.
La ben verdim ya, niye yalan konuşuyorsun?
Ne zaman verdi la bu sana kuş?
Ben senden kuş almadım.
Lan bahçede Orhan abiye verdim. Orhan abiden getirdim, orada duruyordu. İstedi istedi istedi. Al lanet olsun dedim, verdim.
La sen ne bağırıyorsun? Git oradan, ben sana inan. Sen daha dünkü bebesin. Adamın kırk beş senelik soyu var. Sen <laughs> kendine konuşuyorsun be. Al, otur Gaffar abi şuraya ya.
Ha.
Benim arkadaşıma sen laf konuşamaz.
Kardeşim benim kuşlarımın içinde alınıp satılan kuşlar da var.
Evet. Evet.
Ama damızlıklarım, öz damızlıklarım çifthanelerde ve arkada kümesimde.
Gaffer'i çek, Gaffer'i. Beni de çek, onu da çek.
Şöyle karşıdan
He.
Ha.
çek oğlum.
Bakın arkadaşlar.
Ama bunlar gibi piyasada
<laughs> Bak bak.
Bak buraya bak.
iki tıkır diyen kuşu
Çek.
Ve arkadaş selamun aleyküm tekrardan deyin.
alıp vallahi benim kuşum soyu bendeydi.
Bir dakika bir dur la, adam bir anlatsın la.
Ya doğru doğru, bunlar kırk beş senelik kuşların soyları bak.
<laughs>
Çok eski kuş var burada yirmi üç yaşında. La yedi yaşında hangisiydi Gaffer'in?
Şu bozduman erkeğim,
Ya yaşar mı o kadar kuşu? Buyurun arkadaşlar.
o bozduman erkeğim yirmi beş senedir bende.
Ha.
yirmi beş senedir.
Maşallah maşallah maşallah.
Ha, yirmi beş senedir.
Öyle yok yok.
Canlı ya sen git.
yirmi beş senedir.
Kafada var var.
Bu kuşlarım gene aynı öyle.
Doğru doğru.
Ha. Sen konuşuyor. Gitti mi topları bunlar?
La bir küfür etme ya.
<laughs> Sohbet etme, mübarek günü günaha girme la.
Herkes izliyor, küfür etme ya.
Ya ben boşuna sana papaz demiyorum ya.
Sirler onların hepsini sir.
Allah Allah. Küfür etmeden konuş. Bunu aile de seyrediyor Gaffer.
Kim seyrederse
Bura Çin se-
Dükkanı gibi la. Budacıda bu kadar şey yok. Dükkan yok. Şey yok. Gel Gaffer kardeşim benim.
Şöyle kümesleri gez oğlum, göster. kırk beş senelik kuşları göster.
Kümesleri göster.
Konuş hem de.
al.
Gel şu kuşu çek.
Hani en yaşlı kuş hangisi?
Aç canını yerim canını.
Onu hangi ihaleden aldın?
Ben ihaleden almadım.
Allah bir şaka yapıyorum.
Görüyorsunuz.
Şunu da uçurdum burada. Toplalı yavrusunu da uçurdum.
Gel Hasancan gel.
Hasan şu ibneye bir tane vur gitsin.
Hangi?
Hava mı?
Orada bir tane vur. Amına soktum. Buna vur gitsin.
Lan çok küfür ediyorum
Evet.
La harbi çok küfür ediyorum.
Gaffer ya. Günaha giriyorum ya.
İşte.
Dede öldü derler.
Bu boz dumanlılarla şu bozlar bir
<laughs>
Anlat anlat.
sülaleye gidiyor.
Şu Binali dayının hikayeyi bir anlat.
Ya ne binalisi?
Binali dayının hikayeyi anlatıyor Ömer abim. Arkadaşlar iyi izleyin.
Yok ne binalisi oğlum, siktir git ya.
La bir anlat Allah aşkına.
Yok oğlum yok ya.
Anlat anlat.
La anlat.
Anlat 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 heyecanlı oluyor. Git de maymunu kendin anlat.
<laughs> Anlat lan.
Kendin anlat lan. Benim babamın babası.
Ömer abisiyle küstüler
Dayı. Dayı.
La bir dur ya.
yalandan.
Hikaye anlatacak
Laf,
İkisi de
ya.
laf aramızda anan nasıl diyor.
sahtekar.
<laughs>
<laughs>
Böyle ya. Kiraz.
İkisi de sahtekar bunların.
Hele söylesen babam kiraza kaç para istiyorsan diyor. <laughs>
Hadi lan bir yapalım.
Ay moruk vay lan.
Binali dayı anlat ya.
Ya ne anlatacağım ya?
Allah aşkına la bir milyon verince ne yapıyormuş?
Bir milyon verince meselesini anlatıyor. Geri kalan da zaten sen biliyor.
Eski kağıt. Anlat la, seni anlatıyor.
Burada olmaz oğlum, manyak mısın?
La hele ya.
YouTube'da olur mu oğlum?
Lan anlat. Anlatıyordun ya.
Ya abi küfürlü sen kesemezsin, onlar kesiyor.
Olsun olsun, küfürlü müfürlü değil abi. Canlıdayız canlıdayız, önemli değil.
La siktir git, senin karşında soytarı mı var?
<laughs> Lan küfür etme lan.
Abiye bak hele ya.
Allah adamlara Hı?
Normal video olsa yaparım ben. Sesini keserim normal video olsa.
Vallahi billahi.
Adamlara var ya.
Ya bu da maymun arıyor kendine, şey, dalga geçecek yer.
<laughs> Ya bir git ya.
Maymuna bak hele.
Kılığına bir bak ya. Ben karı istiyorum. <laughs>
Orada bir gülme tuttu beni. Karnım yırtıldı. Adamla konuşuyor konuşuyor. Anan nasıl diyor. <laughs>